Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere koruma yazısı yapıyorum. Bu yaptığımız koruma yazısı size kimsenin zarar vermemesi ve hiç size olumsuzluk bir etki yaratmaması için yapılan bir işlem. Bu hazırladığımız kağıdı bilgisayar çıktısı alıyorsunuz. Ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı. Daha sonra nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Bu kağıdı üzerinize taşıyın. Ne kadar çok taşırsanız o kadar çok güzel etkilerini görürsünüz. Ama bunu yaptırmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın ve size ücretsiz yıldızname bakımı yapalım. Bu yaptığımız ücretsiz yıldızname bakımında üzerinizdeki büyü, muskanın nereden geldiğini hepsini çözeriz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kızınızla ya da aile içinde olan insanlarla aranızda olan sorunların çözülmesi için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra buraya da kendi adınız, doğum tarihiniz ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bu kağıdı telefonun ekran görüntüsü alın. Ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve 20-25 günlük bir süreçte üzerinizdeki bütün olumsuzluk, problem hepsi ortadan kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıp hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız sizin için faydalı olacaktır. Neden? Üzerinizdeki büyü muskaları görüp ona göre size müdahale etmemizi sağlayacaktır. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşın. Sizlere yardımcı olalım kardeşim. Allah'a emanet olun.